Yüz ölçümünü kriter alacak olursak bugüne kadar kurulmuş en büyük devletler hangileri bilmek ister misiniz? Listemizin beşinci sırasında İspanyol İmparatorluğu var. İspanyollar imparatorluklarını on dokuzuncu yüzyılın başında tam on üç nokta yedi milyon kilometre kareye çıkarttılar. dördüncü sırada Çin Hanedanlığı. Çin'in en büyük hanedanlığı on sekizinci yüzyılın sonunda tam on dört nokta yedi milyon kilometre kareye ulaştı. dördüncü sırada Çarlık Rusyası. Rus İmparatorluğu on dokuzuncu yüzyılın sonunda tam yirmi iki nokta sekiz milyon kilometrelik toprağa ulaşmıştı. İkinci sırada Moğol İmparatorluğu. Moğollar on dördüncü yüzyılın başında yirmi dört milyon kilometre kareye ulaşmayı başarmıştı. Ve birinci sırada açık ara farkla Britanya İmparatorluğu. Üzerine güneş batmayan krallık bin dokuz yüz yirmi yılında tam otuz beş nokta beş milyon kilometre kareye ulaştı. Türklere gelince bugüne kadar kurulmuş en büyük Türk İmparatorluğu olan Göktürkler altı milyon kilometre kare ile on yedinci sıradayken Osmanlı İmparatorluğu beş nokta iki milyon kilometre kare ile yirmi dördüncü sırada yer alıyor.